Değerli arkadaşlar, sarf dersimizin sekizincisindeyiz. Artık Rubâî Mücerrede Mezid Babların Mülhakları başlığını ele almak suretiyle otuz beş babın tamamını inşallah bu dersimizle birlikte tamamlamış olacağız. yirmi dört sigayı ifade ederek dersimize başlayalım. Hemen sayıyoruz arkadaşlar. İki nefeste saymanızı tavsiye ediyorum. Nasara yansuru nasran nasirun mensurun lem yansur lemma yansur ma yansuru la yansuru len yansura li yansur la yansur unsur la tansur. Mansaru minsarun nasratan nisratan nusayrun nasriyyun nassarun ensaru ma ansarahu ve ansır bih. otuz beş babın arkadaşlar öncelikle en temeli sülasi mücerret bablardı. Hatırlayalım. Bunlar altı babtan oluşuyordu. Vezinleri ve mevzunlar ile beraber ezberliyor idik. Birinci babımız vezin feale yef'ulu mevzun nasara yansuru. İkinci bab vezin feale yef'ilu mevzun daraba yadribu. Üçüncü bab vezin feale yef'alu mevzunumuz ise fetaha yeftahu. Dördüncü babımızda vezin feile yef'alu mevzunumuz ise alime ya'lemu. Beşinci babta veznimiz feule yef'ulu, mevzunumuz hasune yahsunu. Son altıncı babta ise vezin feile yef'ilu, mevzun hasibe yahsibu. Hocalarım hemen bunun bir üstü olarak artık sülasi mücerredin mezitlerine bakmamız gerekiyor. Bunlar on iki babtır. Yani sülasi mücerred dediğimiz üç harften oluşan kök fiile bir harf veya iki harf veya üç harf ilave edilmiş olan mezit bablardır. Toplam on iki bab. Eğer bir harf ilave edilmiş ise üç artı bir rubai bablar üç bab. Eğer iki harf ilave edilmişse üç artı iki toplam beş harf humasi bablar beş babtan oluşuyor. Eğer üç harf ilave edilmişse üç artı üç formülü ile bunlar südasi bablar ve dört babtan da oluşuyor. Vezin ve mevzunlar ile beraber söylemeye devam edelim arkadaşlar. Kırmızı olan bölümler vezinlerimiz, mavi çerçevede olanlar ise arkadaşlar mevzun yani örneklerimiz. Rubai bablar arkadaşlar üç artı bir formülü ile birinci babımız ifal babı. Veznimiz ef'ale, yuf'ilu, if'alen. Mevzunumuz ekrame, yukrimu, ikramen. İkinci babımız tefil babı. Veznimiz fa'ale yufailu tef'ilen. Mevzunumuz ferraha yuferrihu tefrihan. Üçüncü bab mufale babı. Vezin fa'ale yufailu mufa'aleten ve fi'alen. Mevzunumuz katele yukatilu mukateleten ve qitalen. Değerli arkadaşlar, sülasi fiile iki harf ilaveli humasi bablardan birincisi infial babı. Veznimiz infaale yenfailu infialen. Mevzunumuz inkesera yenkesiru inkisaran. İkinci babımız iftial babı. Vezin iftiale yefte'ilu iftialen. Mevzunumuz ictema'a yectemi'u ictima'an. Üçüncü babımız İf'ilal babı, veznimiz if'alle yef'allu if'ilalen, mevzunumuz ihmarra yahmarru ihmiraren. Dördüncü humasi babımız tefaul babı, vezin tefa'ale yetefa'alu tefa'ulen, mevzunumuz taalleme yeteallemu taallumen. Beşinci humasi babımız tefaul babı, vezin tefa'ale yetefa'alu tefa'ulen, mevzunumuz tebaade yetebaadu tebauden. Sülasi mücerrede üç harf ilaveli südasi bablar. Yani üç artı üç formüllü bablarımız dört tane. Birinci babımız istifal babı. Vezin istef'ale yestef'ilu istif'alen. Mevzunumuz istahraca yestahricu istihracen. İkinci babımız if'ivval babı. Veznimiz if'avvele yef'avvilu if'ivvalen. Mevzunumuz iclevveze yeclevvizu iclivvazen. Üçüncü südasi babımız if'ial babı. Vezin if'av'ale yef'av'ilu if'ialen. Mevzunumuz i'şevşebe ya'şevşibu i'şişaben. Son olarak südasi dördüncü babımız if'ilal babı. Veznimiz if'alle yef'allu if'ilalen. Mevzunumuz ihmarra yahmarru ihmiraran. Değerli arkadaşlar, bu on iki babtan Kur'an-ı Kerim'de hiç geçmeyen bablar südasi bablardan if'ivval babı ve if'ial babı Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şekilde geçmez. Ancak if'ilal babından, yani südasi dördüncü babtan sadece Rahman suresinde ismi fail olarak müdhammeten geçer. Bunu da özellikle söylemiş olalım. Rubai mücerret babımız ve mezit ve mülhaklarımız var arkadaşlar. Rubai mücerret babımız bir bab, toplam dört harften oluşur ve tüm harfleri aslidir. Yani rubai mücerrettir, zait harfi yoktur. Vezin fa'lele yufa'lilu fa'leleten ve fi'lalen. Mevzunumuz dahraca yudahricu dahraceten ve dihracen. Değerli arkadaşlar, bunun mülhakları var. Mülhaklarının vezinlerini söylemeden direkt mevzunlarıyla ezberleyelim. Birinci mülhak babımız dahraceye, yani rubai mücerrede mülhaklar. Birinci bab havkale yuhavgilu havkaleten ve hikalen. İkinci mülhak bab beytara yubeytiru beytaraten ve beytaran. Üçüncü mülhak bab cehvara yücehviru cehvaraten ve cihvaran. Dördüncü mülhak bab asyara yuasyiru asyaraten ve isyaran. Beşinci mülhak babımız celbebe yücelbibu celbebeten ve cilbaben. Altıncı mülhak babımız ise selqa yuselqi selqaten ve silqaen. Kıymetli arkadaşlar, Rubai mücerredinin formülü dört artı sıfır. Mülhaklar da aynı şekilde. Ancak humasi babların buradaki formülü dört artı bir. Yani dördü kök harf, mücerred, asli harf, birisi ise zait. Rubai mücerrede bir harf ilaveli humasi babımız bir tane. Tefe'alül babı, veznimiz tefe'lele yetefe'lelu tefe'alülen, Mevzunumuz tedahrace, yetedahracu, tedahrucen. Tedahruc babı yani tedahrace babına veya tefe'lül babına mülhaklarımız beş tane. Birinci mülhak babımız tecevrabe yetecevrabu tecevruben. İkinci mülhak babımız teşeytane yeteşeytanu teşeytunen. Üçüncü mülhak babımız terahveke yeterahveku terahvuken. Dördüncü mülhak babımız tecelbebe yetecelbebu tecelbuben. Beşinci mülhak babımız ise arkadaşlar teselqa yeteselqa teselqiyen. Rubay mücerrede yani dört artı sıfır olan baba iki harf ilaveli südasi bablar dört artı iki formülüyle toplam iki tane. İf'inlal babı vezin İf'anlele yef'anlilu if'inlalen, mevzunumuz ihranceme yahrancimu ihrincamen. İkinci südasi babımız dört artı iki formülüyle if'illal babı veznimiz if'alelle yef'alillu if'illalen, mevzunumuz ikşa'arra yakşa'irru ikşi'raran. Aynı zamanda arkadaşlar ihranceme babına iki tane mülhak babımız var. Yani if'inlal babına mülhaklar. Birinci mülhak babımız İk'ansese, yak'ansisu, ik'insasen. İkinci mülhak babımız islenqa, yeslenqi, islinqaen. Değerli arkadaşlar, şimdiki dersimiz Rubai mücerrede bir harf ilaveli humasi babın yani tedahraca babının beş mülhakı, bir de rubai mücerrede iki harf ilaveli if'inlal babının yani ihranceme babının iki mülhakı, toplamda beş mülhak babı bu dersimizde işlemek suretiyle otuz beş babı inşallah hitama erdiriyoruz. Arkadaşlar şu bilgiyi de verelim. Kur'an-ı Kerim'den Rubai Mücerred'den birçok misal var. Rubai Mücerred'e mülhaklardan birkaç misal var. Musaytır gibi, musaytirun gibi, cilbab, celabib mastarı gibi birkaç kelime ya da fiil, müheymin gibi sayabiliriz. Ancak humasi bab olan tedahraca babından yani tefeallül babından, aynı zamanda bunun beş mülhak babından, Rubai Mücerred'e iki harf ilaveli if'inlal babından ve if'inlal babına mülhak olan iki ik'ansese ve istenga bablarından asla Kur'an-ı Kerim'de misal yok. Sadece nerede var? İgşa'arra dediğimiz if'illal babından birkaç misal var. Rubai Mücerred'den birkaç tane daha misal var. Bir de Rubai Mücerrede mülhaklarından bazı misaller var. Peki olmayanlar hangileri? Hiç olmayanlar. Humasi babtan hiç yok. Mülhaklarından hiç yok. Südasi babtan, birinci babtan hiç yok. Bir de bu birinci babın mülhaklarından Kur'an-ı Kerim'de hiçbir misal yoktur. Değerli arkadaşlar, bunu şu şekilde tekrar tasnif yapalım. otuz beş babın birinci aşamada altısı sülasi mücerret bablar. İkinci aşamada sülasiye mezit bablar. Sonra rubai mücerret bir bab, ardından rubai mücerrede mülhak bablar altı tane. Ardından rubai mücerrede mezit bablar üç tane. Şimdi işleyeceğimiz rubai mücerrede mezit olan bablara mülhak bablar toplam yedi tane ve genel toplam olarak da arkadaşlar tüm bablarımız otuz beş babtan oluşuyor.
Arkadaşlar şimdiki dersimiz Rubâî Mücerrede Mezid babların mülhakları. Rubâî Mücerrede Mezid bablardan bir harf ilaveli yani dört artı bir humasi babımız tedahrace babı ile iki harf ilaveli olan südasi bablardan dört artı iki formülü ile ihranceme babının da ayrıca arkadaşlar mülhakları vardır. Bunlardan tefeallül babının yani tedahrace babının beş mülhak babı var. İhranceme dediğimiz if'inlal babının ise arkadaşlar iki mülhak babı bulunuyor. beş artı iki toplamda yedi mülhak babımızı şimdi görüyoruz. Tedahrace babının yani tefeallül babının mülhakları beş tane. Sırasıyla sayalım arkadaşlar. Tedahrace babının birinci mülhak babı tecevrabe, yetecevrabu, tecevruben. İkinci mülhak babı teşeytane, yeteşeytanu, teşeytunen. Üçüncü mülhak babı terahveke, yeterahveku, terahvuken. Dördüncü mülhak babı tecelbebe, yetecelbebu, tecelbuben. Beşinci mülhak babı teselka, yeteselka, teselkiyen. Değerli arkadaşlar, bu beş mülhak babın niçin müstakil bab olarak ele alınmadığı, Rubâî Mücerrede mezid olan humasi baba mülhak edilmesinin nedeni, aynı zamanda Rubâî Mücerrede mezid humasi bab ile bu beş babın mastarının harf sayılarının ve harekelerin eşit olması arkadaşlar. İşte burası çok fazla değerli, önemli bir konu. Yani bizim mülhak kavramından anlamamız gereken şey nedir? Basit ifadeyle söylüyorum. Tecevrabe, teşeytane, terahveke, tecelbebe ve teselka fiilleri niçin tedahrace yani tefeallül babına mülhak sayılıyor da bunlar dört artı bir formülü ile Rubâî Mücerrede bir harf ilaveli humasi bablardan sayılmıyor. Neden arkadaşlar? Onun cevabını birazdan net bir şekilde vereceğiz hocalarım. Çünkü Rubâî Mücerrede mezid humasi bab ile yani tedahrace babı ile bu beş mülhak babın mastarlarının harf sayıları ve hem de harekeler arkadaşlar birbirine paralel ve eşit. Mesela tedahrace fiili arkadaşlar ekranda Rubâî Mücerrede bir harf ilaveli humasi bab yani dört artı bir formülü ile tek bab. Bunun harf sayısı, mastarı ve mastarındaki fonetiği yani ses yapısı ile tecevrabanınki birebir aynı. Ancak niçin tecevrabe humasi bab sayılmıyor dört artı bir formülü ile? Çünkü ya illet harfi barındırır herhangi bir noktasında, bunu birazdan ele alacağız, veya da son iki harfinin aynı cinsten olup da idgama mani olmasıdır. Tedahrace yetedahracu tedahrucen humasi bab dört artı bir. Tecevrabe yetecevrabu tecavruben, bu da dört artı bir. Ancak bunun arkadaşlar müstakil bab olmadığı ve humasi baba mülhak olduğunu biliyoruz.
Değerli arkadaşlar, Rubai Mücerrede Mezid Humasi bab yani tedahrace babının mülhaklarının en önemli özelliği şu. Yani beş mülhak babın en önemli özelliği şu arkadaşlar, mana özelliği, genel özellik daha doğrusu. Üçüncü veya dördüncü veya beşinci harflerinin illet harfi olması. Bakın birinci harfi değil, ikinci harfi değil, ya üçüncü harfi veya dördüncü harfi veya sadece beşinci babı illet harfidir. Bunlar bir, iki, üç ve beşinci babları ifade ediyor. Dördüncü babda ise arkadaşlar son iki harfinin aynı cinsten olup da idgam olması gerekirken idgamı kabul etmemesidir. Peki hocalarım, şimdi mana özelliğine bakalım. Rubai Mücerrede Mezid Humasi babın mülhak bablarının binasının en önemli özelliği arkadaşlar şu şekilde. İki maddeyle tasnif ediyoruz. İkinci ve üçüncü mülhak bablar sadece lazım mana ifade ederler. İkinci ve üçüncü mülhak bablar. Yani teşeytana babı ile terahveke babı sadece arkadaşlar lazım mana ifade ederler. Mef'ulün bih almazlar. Diğer üç mülhak bab ise arkadaşlar rubai mücerrede mülhak babların mutavatı olur. Bunu arkadaşlar tablo haline gösterelim. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş şeklinde belli bir sıra sayısı koymak suretiyle mülhak babları sıraladık. Tedahrace babına birinci mülhak babımız mutavat. Örneğimiz cevrabtu zeyden. Ben Zeyd'e çorap giydirdim. Cevrabe efendim rubai mücerrede mülhak babtır. Tü failidir, zeyden de mef'ulün bihtir. Bunu eğer tefe'lül babının mülhakına aktarırsak tecevrabe olur. F atıf harfi asla fiilden değil. Tecevrabe Zeydün, Zeyd de çorap giymeyi kabul etti. Yani çoraplandı gibi bir anlam ifade ediyor. Hocalarım mutavaat yani arkadaşlar rubai mücerrede mülhak bab olan cevrabe'deki mef'ulün bihin fail makamına yükselmesi. Bakın Zeyden mef'ul idi, Zeydün şeklinde faile dönüştü. Ve her mutavaat neydi hocalarım? Aynı zamanda lazım mana idi. Asla mef'ulün bih alamıyor idi. İkinci mülhak babımız tedahraceye mülhak lazımdır. Üçüncüsü de lazım manalıdır. Teşeytane Zeydün, Zeyd şeytan gibi davrandı. Şeytanlaştı. Terahveke Zeydün, Zeyd salınarak, yalpalayarak yürüdü. Dikkat ederseniz her iki babın da arkadaşlar mef'ulün bihi yoktur. Yani lazım mana ifade ederler. Tedahrecenin arkadaşlar dördüncü ve beşinci mülhakları yine mutavaattır hocalarım. Yine Rubai Mücerred'in mülhaklarının mutavaatıdır. Celbebtü Zeyden beşinci mülhak bab idi. Rubai Mücerred'in beşinci mülhak babı. Selgaytü Zeyden, selga fiili de Rubai Mücerred'in altıncı mülhak babı idi. İşte bunlar arkadaşlar başlarına birer T ilave etmek suretiyle bunları tedahraca babının mülhakları yapıyoruz.
Ve mef'ul fail makamına yükseliyor. Mutavaat yani dönüşlü mana elde ediyor. Celbebtü Zeyden, ben Zeyd'e cilbap yani uzun gömlek giydirdim. Fe bunun üzerine atıf harfi fiilden değil. Tecelbebe Zeydün, Zeyd de gömlek giymeyi kabul etti. Bakın mef'ul bih yok. O zaman lazım manalı ancak müteaddiden dönüştüğü için mutavaat demek zorundayız. Selgaytu Zeyden, ben Zeyd'i sırt üstü attım. Zeyd mef'ulun bih. Fe bunun üzerine teselga sırt üstü düştü. Zeydün Zeyd. Aynı şekilde mutavaat selga fiilinin mutavaatı oldu. Değerli arkadaşlar, şimdi ihranceme babının mülhaklarını ele alıyoruz. İhranceme babının yani if'inlal babının mülhakları iki tane. İk'an sese yek'an sisu ik'insasen, bir diğeri ise istenga yeslengi islingaen. Kıymetli hocalarım, artık mülhakların ne olduğunu biliyoruz. Ancak yine de tekrar söyleyelim. Bu iki bab, yani hem ik'an sese hem de islenga bablarını kastediyorum. Bu mülhak bablar. Niçin arkadaşlar müstakil bab değildir? Niçin if'illal babı gibi müstakil bab kabul edilmiyor? Değerli arkadaşlar, bu iki mülhak babın müstakil bab olarak ele alınmayıp rubai mücerrede mezid olan südasi yani ihranceme babına mülhak edilmesinin nedeni rubai mücerrede mezid südasi bab olan ihranceme babı ile bu iki babın mastarının harf sayılarının ve harekelerinin eşit olmasıdır. Dikkat edelim, örneğimize bakalım. İhranceme altı harften oluşuyor. Bunun kökü harceme dört artı iki formülü ile. İg'an sese hocalarım bu da altı harften oluşuyor. Ancak bunun sülasi kökü arkadaşlar ga'ase veya ga'ise. Yani bu rubai mücerretten gelmiyor. Dolayısıyla hocalarım bunun da mülhak olduğu için yine dört artı iki formülüne katmamız gerekiyor. üç artı üç diyemeyiz. Çünkü istifal babı gibi sülasi mücerrede mezid olan südasi bablarda bir mülhaklık söz konusu olmadığı için alimler bunu rubai mücerrede iki harf ilaveli if'inlal babının mülhakları olarak kabul etmişlerdir. İhranceme, yahrancemi, ihrincamen dört artı iki formülü ile südasi bab. İk'an sese, yak'an sisu, ik'insasen bu da südasi bab. Ancak dikkat ederseniz ik'an sesenin mülhak olmasının nedeni hocalarım belli bir kökünün olmayışı, yani ga'ase şeklinde bir kök ifade ediliyor ama kaidesine uymayarak altı harften müteşekkil olmasıdır. İhrincamen mastarı ile ik'insasen mastarlarının hem fonetiği, harf sayıları ve harekeleri de arkadaşlar birebir paralellik arz ediyor. Rubai mücerrede mezit südasi olan ihranceme babına mülhak babların binası yani en önemli mana özelliği arkadaşlar şudur. İki önemli mana özelliği var. Birinci mülhak bab yani hocalarım neydi? İk'an seseydi değil mi? Sadece sülasi lazım fiilin mübalağasıdır. Yani mübalağatul lazım manalıdır. Fakat neyin mübalağası?
Sülasi fiilin. Yani gaaseden ik'ansese yapıyoruz. Yani bu mülhak bab arkadaşlar sadece mübalağatul lazım için kullanılır. Başka bir anlam için kullanılamaz. İkinci mülhak babımız islenga idi. Bu ise arkadaşlar daima rubai mücerret bab olan selqa fiilinin mutavaatı olur. Bunu şimdi tablo halinde görelim. Değerli arkadaşlar, mübalağatul lazım anlamlı. Mesela gaise bazı sözlüklerde gaase şeklinde veriliyor. Gaiser raculu. Adamın göğsü çıkık oldu. Yani göğüs kısmı öne doğru çıktı. Lazım manalı, mef'ul almamış. O zaman gaise fiili lazımdır. İşte ik'an sese şeklinde altılı baba aktarınca göğsü iyice çıkık oldu anlamında mübalağa ifade eder. Lazımın üst babı yine lazım olarak devam ederse buna biz mübalağatul lazım diyoruz. Mutavata örnek verelim hocalarım. Mesela selgaytu Rubai Mücerred'in altıncı mülhak babı olarak müteaddi bir fiildi. Tü faili Zeyden meful. Ben Zeyd'i sırt üstü attım. Fe bunun üzerine islanga sırt üstü düştü. Zeydün Zeyd. Dikkat ederseniz meful arkadaşlar fail makamına yükseldiği için alt versiyon dediğimiz selgaytu cümlesinde mefulümüz olan Zeyden meful makamından çıkıp üst versiyonda if'illal babında arkadaşlar ya da if'illal babına mülhakta ise bu defa fail makamına yükseldi. Fail makamına yükseldiği için artık biz buna mutavaat manalı fiil demek zorundayız. Hocalarım bir önceki dersimizde de söylemiştim ama burası çok önemli. Kur'an-ı Kerim'le alakalı olduğu için Kur'an-ı Kerim'de hocalarım hangi bablar var, hangi fiiller var, hangileri yok. Özellikle Rubai Mücerret, mülhakları ve bunun mezitleri ve mülhakları ile ilgili. Kur'an-ı Kerim'de Rubai Mücerret babtan yani dahracı babından örnek var. Rubai Mücerred'in mülhaklarından örnek var, misal var. Ve Rubai Mücerred'e iki harf ilaveli dört artı iki formülü ile if'illal babından Südasi ikinci babtan arkadaşlar misaller var. Peki nerelerden yok? Rubai Mücerred'e bir harf ilaveli humasi babtan hiç yok. Bu humasi babın mülhaklarından hiç yok. Rubai Mücerred'e iki harf ilaveli yani dört artı iki formüllü Südasi birinci babtan yani ihrancema babından, if'illal babından hiç yok. Ve bu babın da yine iki mülhakından İk'an sese gibi, islanga gibi mülhaklarından Kur'an-ı Kerim'de hiçbir misal bulunmuyor hocalarım. Değerli arkadaşlar bu dersimizde artık bizi burada tamamlamış olduk. Ancak bazı tavsiyelerimiz var. Bu tavsiyelerle beraber dersimizi sonlandıralım. Sarf ilminin temeli hocalarım hiç unutmayalım ezberdir. Aynı şekilde nahiv ilminin temeli de ezberdir. Ancak sarf ilmindeki kalıpları ezberlemeden ilerlemek mümkün değildir. O yüzden sarf ilmi bir miktar daha ezber odaklıdır diyebiliriz. Dolayısıyla hocalarım size tavsiyem şimdiki tabloda olduğu gibi Rubai Mücerret babı mülhaklarını, Rubai mücerredin mezitlerini ve mülhaklarını mutlaka vezin ve mevzunlar ile beraber ezberliyoruz. Bunu hallettik. Ancak burada son bir tavsiyem var. Bunu ilk defa söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de hocalarım bakın birçok fiil geçiyor. Birçok binlerce kelime var. Arapçada otuz beş bab var. Bunları hep beraber saydık. Altısı sülasi mücerret, on ikisi sülasi mücerredin mezitleri, bir bab rubai mücerret, altı bab Rubai mücerredin mülhakları, toplam üç bab Rubai mücerredin mezitleri. Bunlardan tedahracenin mülhakları beş tane ayrıyeten var. İhrancemenin mülhakları ise ayrıyeten iki tane var. Toplarsak hocalarım hepsi otuz beş bab yapıyor. Bu otuz beş babtan sadece on beş bab Kur'an-ı Kerim'in yüzde doksan dokuzunu ifade eder en az rakamıyla. Yani geri kalan on sekiz babın arkadaşlar bakın dikkat buyurun, on beş bab Kur'an-ı Kerim'de yüzde doksan dokuz oranda geçer dedim. Geriye ne kaldı? Geriye hocalarım otuz beş bab olduğu için geriye yirmi bab kaldı. Bu yirmi babın hocalarım Kur'an-ı Kerim'deki payı yüzde bir bile değil. Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde, hatta Arapçanın genel özelliğine, bugünkü Arapça da çok farklı değil. otuz beş babın on beş babı Arapçanın yüzde doksan dokuzuna mukabil gelir kullanım bakımından. Geri kalan yirmi bab ise arkadaşlar oldukça nadir bablar olduğu için özellikle mülhaklar Arapçanın ve Kur'an-ı Kerim'in yüzde birine bile denk gelmez. Peki yaygın olarak kullanılan bablar hangileri? Arkadaşlar sülasi altı babın altısını da alıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de hepsi geçiyor arkadaşlar ve her biri en temel kalıplar olduğu için bunlardan vazgeçmek mümkün değil. Altı bab çok yaygın kullanılıyor. Sülasi mezitlerden if'al, tefil, mufaale bunlar kullanılıyor. İnfial, iftial, tefaul ve tefaul. Buradan sadece if'ilal babını çıkardım. Diğer dördü yaygın kullanılıyor. Sülasiye mezitlerden, sülasi bablardan sadece istifal babını aldım. Yaygın kullanılıyor. Zaten arkadaşlar if'ival babı ile if'ial babı hiç geçmiyor. İf'ilal babında ise sadece Kur'an-ı Kerim'de Rahman suresine müdehammeten var. Rubai mücerret babı da aldım ama bu ekranda görmüş olduğunuz bablardan en az geçeni bu babtır diyebilirim. Dahrace babı yani Rubai mücerret babtan Kur'an-ı Kerim'de misaller var mı? Var. Mülhaklarından birkaç tane var. Ancak mülhaklarını kenara koyacak olursak Rubai mücerretten on küsür yerde bunların efendim örnekleri eğer geçiyorsa fiil olarak, ismi fail olarak, mastar olarak, isim mef'ul olarak geçiyorsa arkadaşlar bu babı da ele alalım. Ancak bu tablonun en zayıf halkasıdır. Toplamda on beş bab etti. Tekrar söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde, genel olarak tüm Arapçada otuz beş babın bu ekranda görmüş olduğunuz yaygın babları on beş babı Arapçanın yüzde doksan dokuzuna denk gelir. Kullanım bakımından, yaygınlık bakımından. Geri kalan yirmi bab ise Arapçanın arkadaşlar kullanım bakımından yüzde birini bile ifade etmez diyebilirim.
Değerli arkadaşlar, emsileyi, babları bu şekilde hocalarım bitirmiş olduk. Rabbimize hamdolsun. Sarf ilminin en temel üç esası varsa bunlardan birincisi emsile görmüş olduk. Yani yirmi dört siga ve çekimleri. İkinci boyutu otuz beş babtır ve bugün itibariyle bunları tamamladık ve bundan sonraki derslerimizde hocalarım artık aksam-ı seba dediğimiz üçüncü önemli temel konuya geçmiş olacağız. Rabbim muvaffak eylesin. Ezberlemeye devam edelim. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz. Hayırlı günler.